Evet, şu anda canlı yayın başlamış görünüyor. Kusursuz bağlantı görüyorum YouTube Studio üzerinde. Şu anda iki izleyici var görünüyor. Akışın sağlık durumu mükemmel, yayın durumu iyi. Evet. Şu anda izleyici sayısı üçe çıktı. Sesim geliyor mu acaba? Ee, bu canlı sohbet e, penceresini kullanmaya çalışıyorum. Şimdi bir mesaj yazdım. Hem sesim hem bu mesaj izleyenlere ulaşıyor mu? Şu anda hiçbir bilgim yok. Hiçbir fikrim yok. Eğer izleyen varsa şu anda yayını, lütfen bu canlı sohbet penceresinden bir şeyler yazarsa sevinirim. Ah, çok güzel. İbrahim Polat ses geliyor dedi. Sevindim. Çünkü ilk kez deniyorum ben de. Sistemin ayarları ile ilgili doğru dürüst bir şey yapma şansım olmadı. Evet, şimdi saatimiz de zaten hemen hemen dokuzu olmuş durumda. Evet, olmuş, geçmiş hatta. Peki şimdi ben bir durum özeti yapmaya çalışayım önce. Bu bir test yayını ve öncelikle sistemimi tanıtmak istiyorum. Yayın normalde YouTube üzerinden, asıl yayını broadcast etmemizi, dağıtmamızı sağlayan da O B S isimli bir uygulama. Bu ücretsiz bir uygulama. Hem Windows hem Linux üzerinde çalışabiliyor. Çok kaliteli bir uygulama. Ben bunu normalde masa üstünden ders çalışmaları yaparken de sürekli kullanıyorum.
Ee, seste uğultu maalesef şu anda burada her şey normal görünüyor. Ee, uğultuyu engellemek için e, O B S'te bir gürültü bastırma e, filtresi kullanıyorum. E, bunun düzeyini biraz eksi yirmiye çekeyim. Umarım bunun faydası olur. Çünkü filtre sayısını arttırınca da başka komplikasyonlar çıkıyor. E, o yüzden e, dış e, etkenleri minimal düzeyde tutmaya çalışacağım. Ama e, tepkilerinizi dile getirirseniz bu canlı sohbet penceresinden sevinirim. Çünkü bunları e, dikkate alarak e, daha iyi bir sonuç elde etmeye e, çalışmak mümkün olacak. Evet, şimdi O B S'ten bahsetmiştim. O B S, şey, önce şunu da söyleyeyim. Ubuntu yirmi sıfır dört işletim sistemi. Onun üzerinde çalışıyorum. Bu çalışmayı aynı zamanda Oracle VirtualBox üzerinden yapacağım. Şu anda bunları sadece göstermek amacıyla burada tutuyorum. O B S'te bir YouTube canlı isimli bir sahne oluşturdum ve ses yakalayıcıyla ekran yakalayıcı kaynak olarak tanımladım. Şimdi sistemimde benim iki tane ekran var. Sistemim bir laptop Dell. Bunun harici H D M I üzerinden ikinci ekran bağladım. Çalışmalarımızı onun üzerinden, şu anda şu görüntüler ikinci ekran üzerinden veriliyor. Laptop ekranı daha küçük olduğu için çözünürlük daha zayıf. Daha doğrusu çözünürlükte sorun yok ama boyutlar küçük olduğu için büyük ekranda çalışmak çok daha rahat oluyor benim için. Burada şu anda işte saat dokuza birkaç dakika kala yayını başlat demiştim. Aynı zamanda bu yayını kaydetmeye çalışıyorum. Ee, ne kadar başarılı olacağımı da sonradan görmek mümkün olacak. Durum bu.
Şimdi bunu çekeyim. Şu da, yani bunu sadece göstermek için koydum. Oracle'ın e, VirtualBox'ını kullanıyorum ve bunun üzerindeki Ubuntu on sekiz sıfır dört üç e, işletim sistemi üzerinde çalışmalarımızı yapacağız. Ben bu e, test yayınında sadece sistemimi aktarmaya çalışacağım. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. Şimdiden zaten beş dakikayı doldurmuşuz bile. Şunu da çekiyorum. Şey, şu anda başlatayım sistemimi. Evet. Şu anda VirtualBox sistemi açılıyor. Evet. Tamam. Şu anda asıl çalışmalarımızı yapacağımız sanal ortam üzerindeki Ubuntu devreye girdi. Burada neler kullanacağım? PyCharm kullanacağım. Zaten terminal üzerinden bazı komutlar vereceğiz. Hatta onları da şöyle göstereyim. Şimdi burada Ubuntu üzerinde L S dedim. Şurada başla S H diye bir script oluşturdum. Onu da görelim içini. Cat başla S H C D D J Projects. Çünkü projelerimiz genelde, şunu da söyleyeyim. Django ile çalışmaya başlayalı ben aşağı, aşağı yukarı bir, bir buçuk ay oldu. Ama çok yoğun bir çalışma değildi. Buna, bu projeye, e, bir projeye başlamak için e, bu çalışmalara girdim. E, bir yandan o projeyi sürdürüyorum. Ama bir yandan da e, Django'nun şu anda çok fazla kullanmadığım özelliklerini de e, öğrenmek e, niyetindeyim. E, bu çalışma benim açımdan da e, etkin bir öğrenme aracı olacak. O yüzden e, bu e, Django'yu keşfetmek video projesini bir eğitim gibi düşünmeyin. Bu daha çok bir deneyim aracı olacak. Ben bu işin uzmanı değilim ama niyetim odur. Daha fazla şeyler öğrenmek ve öğrendiklerimi uygulamaya sokmak. Büyük olasılıkla sizin de benzer düşünceleriniz vardır diye düşünüyorum. O yüzden ortak bir sinerji yaratırsak hepimiz pek çok şey öğrenebiliriz. Şimdi bugüne kadarki Django ile ilgili <coughs> pardon, tecrübelerimi de kullanarak önce bir ana klasör oluşturdum sistemimde. D J Projects adı altında Django ile ilgili bütün projeleri bu klasörün altında toplayacağım. Ve bu asıl çalışmaya başlamadan önce ufak tefek bir şeyler yapmıştım. Onları da göstereyim bir yandan. Çünkü onları tamamen sileceğim. Sıfırdan başlayacağım. Asıl yayınlara da pazartesi akşamı yine saat dokuzda başlayacağız. Süremizi maksimum yarım saat olarak belirledik. Python grubunda yaptığım anketin sonuçlarına uygun olarak buna uymaya çalışacağım. Yani çok özel durumlar olmadıkça yarım saate geçmeyecek bir yayın yapacağız. C D J Project L S D J Projects olarak göstereyim. Bunun içinde bazı notları koyduğum belgeler klasörü açtım. Bizim projemizin adı Deneme Project olacak. D J otuz otuz altı, bunu da kullanacağımız, projemizde kullanacağımız bir sanal ortamı tanımlamak için kullandım. Bunları sonra tekrarlayacağım ama şey, şundan da bahsedeyim. Bu projeye başlamadan önce uzun süredir Virtual Env Wrapper sistemini kullanıyordum. Sanal ortam oluşturma ve kullanma aracı olarak. Ama E, son birkaç gündür venv yöntemini kullanmaya başladım. E, şu anda bu yöntem bana çok daha pratik görünüyor. Çünkü Virtual Env Wrapper çok kullanışlı ama bir takım angaryaları var. Örneğin bash R C dosyasının içine bir takım bilgileri yazmanız gerekiyor. Halbuki venv'de bu tür ekstra işlemlere gerek yok. Çok basit şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi venv sisteminize nasıl kurulur onu göstereyim. Sudo diyorsunuz. Ee, apt kullanıyorum ben. Apt-get de kullanabilirsiniz. Bir şey yok. Engel yok. Sudo apt install Python'ı kullanıyorsunuz mutlaka. Python üç venv. Kurulum işlemlerini bu şekilde yapıyorsunuz. Enter'ladım. Parolamı veriyorum. Kurmuştum ben bunu ama tekrardan kuruldu. venv şu anda devrede. Ee, bunu işleme sokmak için hmm, pardon L S evet, hı. Tabii. E, asıl klasörün içine girmediğim e, girmediğim için e, bu şekilde kurulum problem yaratmadı. C D mkdir. Tabii. Bir yanda notlarıma bakıyorum ama burada notlarımda e, garip bir takım şeyler yapmış. Neyse, onları <laughs> atlayayım. E, Şu bir kurulumunu göstereyim size yine. C D e, D J Projects, buraya geçtim. L S. Sadece belgeler, deneme project ve D J otuz otuz altı var. D J otuz otuz altıyı kullanacağız bundan sonraki projemizde. Ama yeni bir sanal ortam kurmak istediğimizi düşünelim. Python üç eksi m, bu önemli. Bu m parametresini unutmayın. V N V ve hangi isim altında kullanmak istiyorsanız e, sanal ortamı onu yazıyorum. Mesela D J e, V N V diyelim. Şimdi burada önemli olan unsurlar şunlar. Python üç bu sanal ortamda kullanılacak olan Python sürümünü belirler. O yüzden önemli. Ben bunu Python eksi m V N V D G V N V deseydim o zaman Python iki sürümünü kullanacaktı kurulumda ve ben bu sanal ortamı etkinleştirdiğim zaman da devreye girecek olan Python sürümü iki olacaktı. Halbuki ben iki değil üçte çalışıyorum. Biliyorsunuz iki artık resmi olarak desteklenmiyor. Enter diyorum komutumu. Şu anda Python üç üzerinden D J V N V kuruldu. L S, bakın yeni bir klasör oluştu. D J V N V. Onun içine bakalım. L S D J V N V. Burada bin include lib, lib altmış dört, pynv C F G ve share klasörleri bulunuyor. Bunu tree komutuyla da şey yapabiliriz. Tabii çok fazla dosya olduğu için şu anda pek işimize yaramayacak. Clear deyip şuraları temizleyeyim. Ne yaptık? İlk önce e, Python üç V N V ile V N V uygulamasını kurduk. Daha sonra Python üç eksi M V N V D J N V ile D J N V sanal ortamını oluşturduk. İstediğimiz klasörün içine girdikten sonra. Şimdi bakın ben şöyle yapmayı düşünüyorum. E, D J Projects benim Django projelerimin e, projelerimi biriktireceğim klasör. Yani bütün Django ile ilgili projelerimi bu klasörün altında toplamayı düşünüyorum. E, o yüzden önce oraya girdim. Şu anda P W D diyeyim. Görüyorsunuz. Home A X A X D J Projects klasörünün içindeyiz. E, burada ben e, Deneme Project isimli bir proje oluşturacağım ve e, onun içinde e, çalışacağız. E, şimdi bu projeyi çalıştırmadan önce, bu projeye geçmeden önce e, hatta şunu da yapabiliriz. Bütün bunları tekrarlayacağımı e, yine hatırlatayım. Bu çünkü deneme kaydı yapıyoruz. Başarılı olup olmayacağını görmek için sadece. Evet. Tamam. Bir şeylere, e, canlı sohbet notlarına göz attım e, bir yandan. E, çünkü bir gözüm de orada olması lazım. Evet. Şu anda üç izleyici var görünüyor. E, ses dışında sanıyorum pek fazla sorunumuz yok. Umarım kayıtta da sorun çıkmayacaktır. Şimdi D J V E N V'yi oluşturduk. Burada sanal ortamı devreye e, sokmak için kullanacağımız komut şu, şu. D J env kesme bin klasörü, bu klasörün içindeki bin klasörün içinde activate isimli bir olması lazım. Bakalım. Tabii. Şunu yapalım. Daha garantili olsun. L S D J env tabii. D J env değil, D J venv.
Hmm. Permission denied. E, bu da hoş değil ama neyse. O zaman şöyle yapalım. Şunu deneyelim. Bunları ben de kendim deniyorum. Evet. Ee, sıkıştığınız zaman bu tür e, yani Python şey Ubuntu üzerinde çalıştığınızı veya Linux üzerinde çalıştığınızı varsayıyorum. E, problem çıktığı zaman e, permission yani izin konusunda sorun çıktığı zaman source komutunu kullanabilirsiniz. Source bu zaman e, ayrı bir şey e, kabuk oluşturmadan doğrudan sistem üzerinden çalıştıracaktır komutlarınızı. E, şu anda ben de source djvenv e, bin activate komutunu verdim ve şuraya dikkat edin. Parantez içinde djvenv e, geldi. Yani şu anda sanal ortam etkin. E, Python eksi V diyorum. Şu anda etkin olan sürüm nedir? Python üç altı dokuz. Peki deactivate ile de kaldırayım şeyi, sanal ortamı. Kaldırdım. Bakın kayboldu djvenv parantez içindeki. Şu anda Python eksi V dediğimde Python iki yedi on yediyi görüyorsunuz. Çünkü Python doğrudan Python ikiyi tetikler. Python üç dediğimizde Python üçte hangi sürüm kuruluysa o görünür. Ona da bakalım. Python üç. Biz kurulumu, sanal ortam kurulumu Python üç kullanarak yapmıştık. Evet, üç altı dokuz. Yani şuradaki tekrar devreye sokayım. Aktif ettim. D J V M dediğim zaman yine Python, bakın artık üç dememe gerek yok. Python diyorum. Sürüm Python üç altı dokuz. Peki bu şekilde kurulmuş bir sanal ortamı nasıl kaldırırım? İşte venv'nin burada ekstra bir avantajı var. Sadece ilgili klasörü silmek yeterli. E, halbuki Virtual Env Wrapper'da e, hem e, Bu şeylerin sanal ortam bilgilerinin tutulduğu klasörü hem temizlemek, yok etmek hem de e, sistem komutlarının yer aldığı e, R C dosyasına, beş R C dosyasına eklediğimiz birkaç satırı silmemiz gerekiyordu. E, halbuki bu venv'de hiç bunlara gerek yok. Hemen deactivate deyip deactivate dedim. Bakalım L S R M eksi F D G venv, e, pardon, F değil R, yani recursive, hepsini birden silsin. D G V N V dedim. Bir tane fazladan E koymuşuz. L S yok. O olmadığı için artık bu komutu da veremiyorum. Yani artık şeyle ilgili bu e, D G venv e, sanal ortamıyla ilgili sistemimde hiçbir iz kalmadı. Evet, e, yirmi beş dakika olmuş. Daha fazla girmeyeyim. Çünkü bütün bunları e, pazartesi günü tekrarlayacağım. E, sadece şu anda işte ses kaydı nasıl oluyor, e, onları görmek için e, bunları göstermeye çalıştım. Evet. <coughs> Artık daha fazla devam etmeye gerek yok bugün için. Eğer bana iletmek istediğiniz şeyler varsa lütfen e, şu anda canlı sohbet penceresinden e, yazabilirsiniz. Ya da e, bu şu anda yapmakta olduğum kaydı e, şeye yükleyeceğim YouTube'a. E, onun altına e, yorum satırından ekleyebilirsiniz. E, önerilerinize ihtiyacım var. E, yani bu çalışmaları desteklerseniz birlikte güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Çok teşekkürler. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.